Merhabalar, ben size Canvas Öğrenme Yönetim Sistemi'nde nasıl modül açılır bundan bahsedeceğim. İlk önce modülü bir tanımlayalım. Canvas'ta modül, dersler modül olarak planlanmaktadır. Her modül içerisinde gerekli içerikler ve etkinlikleri tanımlamaktadır. İlk önce açtığımız dersimize giriyoruz. Daha sonra modülden yeni modül ekliyoruz. Buraya deneme. İstersek tarihe kadar kilitliyoruz. İstersek ön koşul ekleyebiliyoruz. Diğer modüllerle bağlantılı olması için. Modül ekle diyoruz. Ve modülümüz eklenmiş oluyor. Daha sonra buradan modülümüzü yayınlıyoruz. Artı işaretinden modülümüze içerikler ekliyoruz. Ödev, kısa sınav, dosya, sayfa içeriği, tartışma, metin başlığı gibi. Daha sonra ayarlardan, düzenleden istersek adını değiştirebiliriz, düzenleyebiliriz. Yine ön koşul ekleme, tarihe kadar kilitleme gibi özellikleri koyabiliriz. Daha sonra şuraya taşı alanından buradan seçtiğimiz başka bir modülün öncesine veya sonrasına atmamıza sağlar. Mesela en üste çıktı şimdi. Bu da bir altına geçirdi. Silden modülümüzü siliyoruz. Share to Commons'tan Commons hesabından Commons deposuna atabiliyoruz burada. Dinlediğiniz için teşekkürler.